Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ عَظْمُ دَرَجَةً عِنْدَ اللّٰهِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi vel muhaciru men hecera ma neha Allahu anhu. Muhterem Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden aldığı emirle insanları bir olan Allah'a inanmaya ve yalnızca O'na ibadet etmeye davet ediyordu. Ne var ki kulluk bilincinden ve ahlaki erdemlerden yoksun olan Mekkeli müşrikler bu çağrıya kulak vermediler. Müminlere her türlü baskı, zulüm ve işkenceyi reva gördüler. Öyle ki alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına kastedecek kadar ileri gittiler. Artık Mekke'de İslam'ı özgürce yaşama imkanı kalmamıştı. Bunun üzerine önce sahabe-i kiram, sonra da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefakar insanların şehri Yesrib'e hicret etti. Aziz müminler, hicretle birlikte Yesrib, Medine-i Münevvere'ye dönüştü. Medeniyet güneşi oradan doğdu bütün yeryüzüne. Aydınlanmış şehir oldu Yesrib. Peygamber mescidi ilim ve irfan yuvası oldu. Mescit içinde kurulan mektep Suffe'de yetişen ashabla hem Medine'nin hem de Medine dışındaki belde ve şehirlerin aydınlanma süreci hızlandı. Hak, adalet, sevgi, merhamet ve kardeşlik gibi İslam'ın yüce değerleri oradan yayıldı dünyanın dört bir köşesine. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Vel muhaciru men hecera ma nehallahu anhu. Gerçek muhacir, Allah'ın yasakladığı şeyleri terk eden kimsedir. Evet, hicret sadece bir mekandan diğerine yapılan fiziki bir yolculuk değildir. Zorluk ve sıkıntılardan rahatlık ve kolaylığa bir kaçış asla değildir. Hicret, inanç ve idealler uğrunda yeni ufuklara doğru zorlu bir yolculuktur. Hicret, Allah'a imanın, sadakat ve teslimiyetin, sabır ve sebatın göstergesidir. Tevhide sarılıp şirkten kaçınma iradesidir. Batıldan uzaklaşıp hakka ve hakikate yönelmenin nişanesidir.
Yardımlaşma ve dayanışmanın, dostluk ve kardeşliğin destanıdır. Muhacirse nefsinin heva ve arzularının tuzağına düşmeyen, şeytanın aldatmasına kanmayan, ulvi gayeleri sufli tutkulara feda etmeyendir. Bir ömür helallerle yetinen, haramlardan uzak durandır. Her daim hayra koşan, hakkın rızasını arayandır. Değerli müminler, yarın yeni bir hicri yıla giriyoruz. Hicretin gerçekleştiği yıl aynı zamanda hicri takvimin de başlangıç yılıdır. O halde geliniz geçen bir yılın, geride bırakılan bir ömrün muhasebesini yapalım. Allah'la misakımızı, Resulullah'la biatımızı yenileyelim. Haramlardan ve günahlardan helal ve tertemiz bir hayata hicret için bugünü milat kabul edelim. Bu vesileyle yeni yılımızı tebrik ediyor. Hicri 1444 senesinin ülkemiz, milletimiz ve İslam alemi için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu müjdesiyle bitiriyorum. İnanan, hicret eden, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerin Allah katındaki mertebeleri pek büyüktür. Muradına erecek olanlar da onlardır.